Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu çim biçme makinesini tanıtacağım. Bu çim biçme makinesi benim Esed eniştemin evde kullandığı, bahçede kullandığı bir makine. Şimdi bunun özelliklerinden bahsedecek. Evet enişte, şimdi bunun hakkında ne diyoruz?
Şimdi abicim, abicim bunun özellikleri fazla. Şimdi bu takılı olmuş olduğu kafa maymuncuk kafa diyorlar. Çok kolay kolay bir sistemle takılıyor.
Maymuncuk kafa.
Ya bak şu, şu, şu mesela maymuncuk kafa şu.
Neymiş o maymuncuk kafa enişte? Evet.
Bu çok kolay bir şey. Bunu buna ipi, ipi tabii mesela uzun, uzun ya, biz burada hazırda takıveriyorum böyle.
Evet.
Bunu takıyorum böyle. Bunu da takıyorsun böyle.
Bir de karşılığından takıyorsun.
Bak yanlış taktık.
Oradan deliğe bakarak takarsan daha rahat göre, görerek takarsan.
Hı.
Heh.
Bunu takıyorsun böyle.
Evet.
Ondan sonra bunu böyle vidalıyor, vidalıyor.
Vidalıyorsun oradan. Ondan sonra başlığa takıyorsun.
Ondan sonra o takıyor, o orada kesme aparatı var. Bak orada uçta kesme aparatı var.
Görelim.
O, o, evet, şu bak şu, şu cihaz kesme aparatı, bu hepsini dengeliyor, ayarlıyor.
He, uçlarını oraya ayarlıyor.
Uçları ayarlıyor, kesiyor hepsini. Ayarlıyor, ayarlıyor, kesiyor.
Evet. Dönerken kesip ayarlıyor yani uzunluğunu.
O, o maymuncuk var, çok kolay.
Evet.
Bu da bu da bu da depe. Aynı bu da o, o işi görüyor. Aynı bu da vidalı.
O da bir başlık.
Bu da bu da sarmalı.
Evet.
Bu aparatı çok bunun detay bu çok şeyli bu.
Teferruatlı kullanıyorsun onu da.
Yani bu çok teferruatlı. Bu her adam yapamaz bunu. Bunu sarıyor, bir şeyler yapıyorsun bunu. Şimdi benzinli, benzin, benzin bir, bir kilo
Benzini çalışıyor. Benzinle nasıl çalışıyor? Benzinden bir de yağ mı koyuyordunuz?
he, bir kilo benzine şu, bak şunu ölçüye, ölçüye bu. Bir kilo benzine bu bir kapak yağ koyacaksın. İnce yağ.
Evet.
Ondan sonra bunu sallayacaksın böyle. Ondan sonra depoya koyacaksın.
Yani yağı karıştırmış oluyorsun içine.
Tabii karıştırmazsan
Peki orada duran işte onu bir dökmeden bir şöyle bir sorayım. Bu başka ne başlığı vardı bunun?
bunun başlığında maymuncuk kafa bir. Ondan sonra bıçağı var iki. Halı yıkama aparatı var üç. Üç amaçlı kullanabiliyorsun benim bildiğim.
Yani o hızar dediğimizde kalın ağaçları kesmeye yarıyor.
Tabii kan ağaçları kesiyor. Bu otları biçiyor.
Bu otları biçiyor. Bir de halı yıkama için aparat var öyle mi?
Bir de halı, halı yıkama aparatı, aparatı var o üç.
O da halıyı yıkıyor. Evet.
Ondan sonra, ondan sonra benzini sallıyorsun. Benzini buraya koyuyorsun.
Benzini dolduruyoruz.
Yağı da koyuyorsun tabii benzin içine.
Evet.
Şaşanın içine sallıyorsun. Benzini koyuyorsun.
Evet, koyduk benzinimizi.
O, ondan sonra kapatıyorsun.
Ondan sonra bunun şurada ciklesi var. Cikleye çekiyorsun bak. Cikleye çekmeden çalışmaz bu.
Hmm, yani şuradaki cikle.
He, he, çekiyorsun çalışmaz. Cik, he, yukarı getiriyorsun.
Cikle yukarı mı getiriyorsun? Yukarı getiriyorsun.
Şimdi ilk çalıştır, ilk çalıştır, çalıştırmamda çalıştıracaksın. Bak şu altta bir de pompa var. Bak şu elimin altında pompa var. Şu elimin altında pompa var.
Alt kısımda mı?
Altına bak şu bak, meme gibi pompa var.
Dur burayı ben bir görmeye çalışayım.
Bak şu.
Dur. Durun işte.
Bak şurada pompa var. Şurada pompa var.
Evet gördük.
Burası sertleşene kadar, burası sertleşene kadar basacaksın böyle. Bak.
He.
Sertleşene kadar basacaksın.
Parmağımızla baskıyla
E, altı sefer, yedi sefer basacaksın. Bastıktan sonra cikleyi kaldıracaksın. Orada burada çalıştırma şeyi var. O, onu aşağı indireceksin. Ondan sonra bunu çekeceksin.
bu çalıştırma dediğim şu şuradaki öyle mi?
He. Bunu çalıştırma şeyi bu. Stop.
Şuradan onu da net olarak gösterelim.
E, net olarak bak.
Zaten start stop diye yazıyor değil mi?
Bak stop diyor, böyle yazıyor. Açıkta böyle.
Tamam.
Açıyorsun. Ondan sonra cikleyi çekiyorsun. Ondan sonra bu ipi çekiyorsun. Bak bunu senteye getireceksin. Bak böyle böyle yapacaksın. Senteye senteye getireceksin. Senteye getireceksin. Zor çalışırsın.
Evet. Cikle mi düşüyor? Çalıştıktan sonra cikle indiriyoruz mu işte?
Tabii indiyor, indiyor. En önemli, önemli şey bu, bu, bunu gözüne gözüne takıyorsun. Bunu takmadan kesinlikle kesinlikle hayatını, hayatını korur bu. Eğer bunu takmazsan gözlerine taş gider, gözleri kör olursa hayatın söner.
Bir o eldiven olacak, çizme olacak değil mi?
E, eldiven olacak, ondan sonra bunu omzuna, omzuna alıyor. Çiviyorsun böyle.
Boynuna takıyorsun.
Ondan sonra
Evet.
böyle o, biz o şey bizim otlar, büyük otlara gidiyor, büyük otlara.
Şuraya.
Biraz çukur ya, hiç önemli değil. Çukur, dere tepe hiç anlamaz bu.
Çukur, tepe hepsi var. Evet. Arkadaşlar ben şu anda yaklaşık altı yedi metre uzağındayım. Ona rağmen müthiş sıçratıyor.
Gördün mü burayı?
Evet.
Bak gördün mü, bak burayı çocuk yaptı.
Gelelim oraya bir bakalım. Dur.
Burayı çok çok çok.
Gösterelim. Bakın. Tertemiz. Şimdi büyük otları biçecek.
Evet, gördüğünüz gibi. Peki enişte buradaki şu,
Aynı, aynı zamanda aynı zamanda bak şu alet otu toplama vazifesi görüyor bak. Şu şu kafes otu, otu toplama vazifesi görüyor.
evet. Otu sağa sola topluyor.
Bak topla bak bak buraya topladı, otu, otu topladı.
Evet.
Yine işte ot topladı mı? Topladı, ot geldi mi?
Peki enişte burada ot yok. Bir de şu anahtarlarda sabitliği nasıl yapıyoruz?
Bu sabitlemiyor yani. Sabitlemeden sabitlemesi bu.
Sabitleme düğmesi yandaki mi oluyor?
Düğüm, he, düğmesi bu.
Yani buradan bunun ikisini bir de beraber basıyoruz.
Böyle otomatikten geçiyor ha.
Otomatik bunu bastığımız zaman devamlı çalışıyor. Doğru mu?
Devamlı çalışıyor yani.
Zaten şuna direkt bastığında çalışmıyor. Çünkü arkada emniyeti var. Emniyet açman gerekiyor. Doğru mu?
Doğru ha.
Heh. Tamam arkadaşlar, bakın bir de burada o, o topladığı yeri de gösterelim.
Bak bak ne güzel topluyor, gördün mü? Ne güzel ot böyle güzel işte, gördün mü?
Yani bakın bu tarafta soldan sağdan alıyor. Sol tarafa otu biriktiriyor.
Yani açtım sağdım sağdım zaman bir metreye götürüyor, fazla götürüyor bak.
Yani tırpa, tırpan gibi. Evet. Yaklaşık bir metreyi rahat bir şekilde alıyor.
Zaten bir şey yangından yangından koruyor böyle.
Evet. Teşekkür ederiz enişte. Ellerine sağlık.
Tavsiye ederim ya.
Sağ olasın.